Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Minecraft'ta korku modu oynuyorum yine. Yanımda bu sefer kimse yok. Evet, korku modu oynuyorum. Şu oyunun sesini kısayım bence ya. Çok rahatsız ediyor. Korku moduna başlayalım o zaman. Play. Bunlar ne? Bu ne? Valla bastım rastgele, neyse artık. Neyse, play diyerek başlayalım. Lan ne oldu? Ekran gitti ama gelir gelir. Evet. Lan. Bu ne lan? He, Backrooms. Tamam. Backrooms arkadaşlar. Bu modun ismi Backrooms. Bunlar ne ya? Neyse. Backrooms'tayız. Karşımıza yaratık çıkabilme olasılığı var. Evet. Şu an az bir şey korkuyorum ama yapacak bir şey yok. Ana, bu neydi lan? Ekmek falan çıktı. Karşımıza canavar çıkmaz değil mi? Bağırırım vallahi ben. Bunlar ne ya? Bunları öldürebiliyoruz. Hep aynı şeyler. Yok yok, hep aynı şeyler çıkıyor galiba. Aynen. Hep aynı. Şuralarda gezelim birazcık. Hem oyunda amacımız ne bilmiyorum. Yaratıktan mı kaçacağız falan bilmiyorum hiçbir şey. Oyunun amacı ne? Hiçbir fikrim yok. Galiba kaçmaya çalışacağız ama nasıl kaçacağız? Yaratık şu ana kadar çıkmadı önümüze.
Aa, kapı var buralarda. Bu kapılar ne? Saklanma yerleri mi acaba? Yok yok. Hepsi bomboş. Şurada da bir oda var. Lan o uzaklaşıyor mu bizden? O ne lan öyle? Ananı satayım. Bakın orada yaratık görüyorsunuz mu? Bakın orada. Acaba yanına gitsem bana bir şey yapar mı? Görüyorsunuz mu? Bakın orada. Selamun aleyküm abi. Lan geliyor lan. Lan ama çok yavaş ya. Hemşerim ne oldu, gelsene. Anam geliyor, cidden geliyor. Hemşerim hiç korkunç değilsin. Lan dibime kadar gelmiş. Acaba yakalarsa ne yapıyor? Oğlum hiç korkunç değilsin. Ama yaklaşmış bayağı, biraz uzaklaşalım. Ya kör ya. Buradayım burada. Allah. Hızlıymış ya birazcık da. Nereye gitti lan bu şimdi? Lan daha demin buradaydı. Neyse ilerleyelim biz.
Ananız. Lan gelme lan. Aa, böyle kendimden uzaklaştırabiliyorum. Bakın vurabiliyorum. Siktir lan. La git. Nasıl kaçtım la? Nasıl kaçtım? Profesyonelim. Profesyonel. Artık neyse ismi profesyonelim. Profesyonel. Oha, burada da var. Gelin la, ikiye karşı tek, tamam. Bana uyar. Acaba kapıları açabiliyor mu bu yaratıklar? Ya gidin lan. Oğlum yakalayınca ne yapıyorlar acaba? Oha, vuruyorlar. Öldüm lan. Neymiş bunların ismi? Emir Similar with Body tarafından katledildi. Similar with Body mi? O ne biçim isim lan? Neyse, hiç korkunç değildi. İlk başlarda insan tırsıyor ama çok değil ya. Dur hele. Oyunda acaba neler var? Bir bakalım. Zaten oynadım bir tur. Hiç korkunç değildi. Varsayılan. Tamam, yaratıcılık moduna geçtim. Gündüz yap, yağmuru durdur. Bu ne? Bunlar ne? Oyunun yapılış şeyi mi? Galiba. Başka açıklaması yok. Aynen. Oyunun yapılış şeyi bunlar. Yaratıklar da aşağıda mı? Oha, buradan yukarıya çıkıyor ya. Burası nereye çıkıyor? Bunları hiç anlamadım. Neredesiniz lan? Alo. Aha. Dışarı diyecektim. Dur hele. Eşyalara bakacağım. Değişiklik var mı? Eşyalarda. Yumurtaya bakayım hele. Belki yumurtası vardır onun. Diyeceğim de yokmuş. Aha. Aha. Lan. Yemek buldum. Taco. Taco'yu çok severim.
Lan gene mi yağmur yağıyor? Bu ne? Anlamadım. Pasta. Pastayı da severim. Bunlar yere koyuluyor mu? Yok. Koyulmuyor. Oğlum şu yumurtaları merak etme ha. Bir tane harita alalım. Neyse artık. Bu ne? Bu ne lan? İsmi ne? Spam cat. İngilizce de anlamıyorum ki. Bunlar bu muymuş yani? Bu ne? Oha! Solucan mı lan bu? Oğlum şuna bakın. Çok garip. Oha, bunlar kavga ediyor. Aa, kelebek. Çok tatlı lan. Oha lan, bu ne? <gasps> Kelebeklere saldırıyor. Bu ne lan? Çok garip. Bakın. İskelet, örümcek gibi bir şey. Ananı Momo. Momo'yu buldum lan. Momo. Arkadaşlar bu Momo. Momo da böyle sürünür. Momo Momo. Bu ne lan? El sallıyor. Neyse artık. Oha. O neydi lan? Aa, ışınlanan kedi. Işınlan. Bakın ışınlanıyor. Oha, bu ne? Göz buldum lan. Vurunca gözü kapanıyor. Oha, çok garip yaratıklar var. Yalnız. En son şundaydık. Tamam, buradayız. Bu neymiş? Aa, korkunç palyaçonun balonunu tutuyor. Galiba bunlar Backrooms'un içinde var. Aa, farklı renkleri de var. Sesleri çok garip ya. Rahatsız edici. Aa, bu da garip. Boss gibi bir şey. Oha. Ahtapota bak. Ahtapot takmış kafaya. Bu da diğerine benzer. Ama göz var. Bu ne? Aa, Steve. Steve'i buldum lan. Steve mi? Steve. Lan. Dedeye bak. Dede çok garip. Lan oha. Şuna bak, zombi gibi. Hatta zombi resmen. Oha. Bu Backrooms'un içindeki yaratık. Aa, Steve'e vuruyor. Oha, büyücü. Büyücü, yemin ederim bu büyücü.
Çok garip yaratıklar var. Ya şimdi hepsi yani bu aşağıdaki Backrooms'ta var mı? Ben sadece birini gördüm. Oha, bu ne lan? Paylanço gibi. Şu tipe bak. Bu neymiş? Oha, köpek balığı. Bu Backrooms'ta yoktur bence ya. Diye düşünüyorum. Oha. Şuna bakın. Buna vuruyor mu? Vurabiliyoruz mu? Aynen. Oha, silahlı adamlar. Oha, mermi atıyorlar. Şunlara bakın, mermi atıyorlar. Aynen aynen. Oha. Hayalet hayalet. Hayalet de var. Bu neymiş? Oha, bu da asker. Aa, papağan. Bu nasıl papağan lan? Bu neymiş? Bu da onlarla aynı. Ama bu gülüyor. Bu gülmüyor. Aa, bu da Backrooms'taki hani şeyler var ya arkadaşlar. Neyse artık ismini unuttum. Onlar asker miydi? Neyse artık bilmiyorum. Çok Backrooms oynamıyorum çok fazla arkadaşlar. Alakam yok o yüzden. Oha. Bunlar ne lan? Yuh. Mumya çıktı. Bu da yüzü yok lan bunun. Aa, ben bunu görmüştüm Backrooms'ta. Oha. Katil bebek, yüzü yok bunun da. Elinde bıçak var la bunun. Ya bıçak oynanmaz. Gerizekalı. Başka ufak tefek bir şey yok muymuş? Garip bloklar var şöyle. Bunlar ne? He, aşağıdaki Backrooms blokları. Aşağıda var mı acaba bunların hepsi? Yani inşallah vardır. Ben sadece bir tanesini buldum. O da şuydu herhalde. Yok, bu değil. Ha, buydu. Aha, bunlar kavga ediyor. Aha. Bakın burada. Oha, kavga ediyorlar la bunların hepsi. Yok galiba bunlardan. Neyse arkadaşlar, daha fazla zaman kaybetmeden videoyu sonlandıralım. İzlediğiniz için teşekkürler. Böyle arkadaşlar Backrooms oynadım. Bak bundan çok var ha. Böyle işte Backrooms oynadım. Eğlenceliydi. Gördünüz zaten size. Yumurtaları falan gösterdim. Garip garip şeyler çıktı. Işınlanan kedi nedir abi? Neyse. Bu tür şeyler yaptık işte. Eğlendiniz mi bilmiyorum. İnşallah eğlenmişsinizdir. Daha fazla zaman kaybetmeden videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Daha fazlası için abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hoşçakalın, bay bay. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın, bay bay.